Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Genel bir grup ortamına dahil olmak o anda senin için zor olabilir. O halde biraz gözlerden uzak ol. Senin kontrolün dışında bazı olaylar patlak verebilir. Ama kendini rasyonelliğe zorlayıp gerçekleyen her şeyden anlam çıkarmaya çalışma. Ayrıca günün olaylar analiz edebileceğin cinsten olmayacak gibi duruyor. Güne spontanelik hakim. Akıya göre adımlar at. Akburç yorumları. 27 Ocak bugün tam bir eğer havasında olabilirsiniz. Her zaman yaratıcı ve hayalperest bir tarafınız var. Fakat her zaman sanatsal becerilerinize güvenmiyorsunuz. Bugün birine romantik ya da ince esprili bir not yazabilirsiniz. Sevinçlerinizi kayda dökebileceksiniz. Bunun dışında aranızda samimi bir bağ olan biriyle konuşabilirsiniz. Yağımla ilgili inançlarınızı paylaşabilir ve kalbinizi birine açabilirsiniz. Y ve kariyer burç yorumları. 27 Ocak diğer insanlar size tamamen yanlı davranıyor olabilir. Bugün havada, her zamanki gibi barışçıl, diplomatik yapınızla çileyen önce ben tutumunu tevik eden çok büyük kaotik bir enerji var. Diğer insanların normalden biraz daha hassas olma eğiliminde olduklarından, istenmeyen olaylara veya hakaretlere bile maruz kalmanın daha zor olacağını unutmayın. Yeni sizi gölgede bırakacak. Maddi durum burç yorumları. 27 Ocak bugün cesur olmanın zamanı. Gezegensel enerjiler bugünün risk almak için ideal olduğunu söylüyor. Birini kahve içmeye davet etmeyi düşünüyorsanız ya da belki bir akşam yemeğine, hiç tereddüt etmeyin. Tüm aretler bugün bireyler için risk almanız gerektiğini gösteriyor. Çabalarınız karşılıksız kalmayacak. Yayın burç yorumları. 27 Ocak en küçük bireye bile karar vermekte zorlanacaksın. Bir miktar belirsizlik de mevcut fakat kaygılanmana gerek yok. Seni ateleyecek birçok enerjiye sahipsin. Geçmişten insanlar karşına çıkabilir ve beklenmedik olaylar vuku bulabilir, gününün akışını etkileyebilir. Ustaca yapılmış planlar bile sekteye uğrayabilecektir. Çok daha üzerinde durma. Uyum sağla gitsin. Sosyal, politik, spiritüel ya da insani sorunlarla ilgili bir toplantı bu gece evinizde düzenlenebilir. Bay toplama meselesi gündem yaratabilir. İçinizdeki derin hisleri uyandıracak bazı yoğun sohbetler edebilirsiniz. Bu da yalnız bir ekilde dönüştürebilir. Dünyayı artık eskisi gibi görmeyeceksiniz. Bunun adına gelim deniyor ve aynı olmasanız bile muhtemelen daha iyi oluyorsunuz. Evlilik, çocuk sahibi olmak, boğanma ya da ayrılık kararlar gündeme gelebilir. Bu durum ilişkilerde var olan sorunlar gün yüzüne çıkarken çözüm konusunda fırsatlar da sunabilir. Taşınma, yer ve ev deyimleri, alayım satayım konularında köklü dönüşümler olabilir. Bazı bitiler daha güzel başlangıçlar yönünüze getirecektir. Sezgilerinize güvenin. 27 Ocak 21 Salı yorumu, haftanın ikinci gününde Birebir ilişkiler söz konusu olduğunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Sizi rahatlatabilecek adımlar atmanız gereken bir gün. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olacak olsa daha üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Adım adım ilerlemeniz ve hiçbir için acele etmemeniz gerekiyor. Dengeli olmanız gereken bir gün. Hata yapmadığınız takdirde rahat nefes alabileceksiniz. Akrep Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Akrep Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilgi hayatınızda daha esnek düşünmeye çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyi gereksiz yere baskı altına almaktan kaçınmanız gerekiyor. Aksi halde, her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Dengeli ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Akrep Burcu günlük yorumu kariyer ve kariyer hayatınızda bugün. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Kontrolün tamamen elinizde bulunması gereken gündesiniz. Önünü alamadığınız sorunlar, ilerleyen günlerde daha fazla sıkıntı yaşamanıza neden olabilir. Akrep Burcu günlük yorumu maddi durum. Akrep Burcu günlük maddi yorum. Bugün, ortakla maddi konular söz konusu olduğunda daha dengeli ve bilinçli olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Abartılı harcamalar gerçekleştirdiğiniz sürece her ayın daha karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Bugün kendinizi çok neşeli hissedeceksiniz ve partneriniz ile birlikte heyecan verici bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Yerinizdeki yoğun çalışma temposundan çok sıkıldınız. Arkadaşlarınızı ve aile üyelerinizi ihmal etmediğinizden emin olun. Uzaklardan alacağınız haberler gündeminizi belirleyebilir. Sosyal paylaşımlarınızla dikkat çekebilirsiniz. Kişisel gelişim ve eğitim konularında olumlu gelişmeler dikkat çekici olabilir.